Watch out!
Önümde de var. Aha burada.
Hayır hayır.
Awesome.
Helal be.
Beyefendi, gelmeyin. Konuşacağız, bekleyin.
Gelmeyin mi? Niye hanımefendi?
Beyefendi, beyefendi bir saniye.
Hanımefendi neden?
Konuşuyor
Hanımefendi neden? 2 saattir sizi bekliyorum hanımefendi.
Vardı.
Ha, beyefendi bir saniye.
<laughs>
Gelmeyin sakın ama durun.
Hanımefendi.
Konuşacağız. Benim şu an yayına da sesim gitmiyor.
Evet.
Dur dur. Önünü açtım.
Siz yayıncı mısınız?
Önünü açtım, sesim gitmiyor. Evet. Seni korkuyorum sizden.
Abi hanım
Bu mu lan?
Aynen.
Sizden de çok korkuyorum diyor beyefendi. Aa.
Oyunu donmuş, oyundan atmış. <laughs> Eyvah. Kesici ne kanka abi be? Kesici.
Şu kulede olabilirim. Nerede oğlum bunlar?
Bu benim önümde, bu altımda altımda.
Watch out!
En altta.
Benim altımda. Benim altımda var.
Benim altımda.
Önümde.
Yanına geliyor abi. Gelmeme gerek mi var benim sence? Kırıyorum, kırıyorum.
Help!
Ama kalk.
Awesome.
Ben safe'im şu an, sıkıntı yok.
Safe misin?
Aynen safe'im şu an. Ya ben yüzerken öldüm ya. Şeye takıldım. Hayır şu an safe değil.
Watch out!
Önümde. Burada.
Watch out!
Önümde bu. Aha burada.
Hayır hayır.
Awesome.
Helal be. Bir an öleceğim sandım çünkü elimde silah yoktu.
Bir an dedim ki safe değilim dediğin zaman dedim aa, sıçtık. Açık. Toki açığı dolu.
Yalnız ben çatıya kadar çık. Bu adam burada.
Oynuyorum şimdi.
Watch out!
Aa, diğer açıkta yattı.
Çatısında da var. Ben hemen geliyorum, dur Batu oluşturuyor. Yanlışlıkla sis bombası da kullandım.
Kulübenin burada biri var.
Önümde bir tane daha var, çık dur. Tamam.
Gördüm.
Çatıda.
Bayağı yedi.
Bunlar 4 kişi. Allah. Yok ikilermiş, tamam sıkıntı yok. Biri benim üstümde.
Çatında mı?
Yok hayır hayır çatıda değil. Ben bayağı molotofladım, yaktım onu.
İkinci kat.
Geldi.
Watch out!
Biri altında galiba.
Ha, biri de burada. Bu binada.
Aynen o binada. Arkandayım. Allah Allah. Bomba attım tamam. Korktum.
Awesome.
Ben de biraz gelemedim geç. Uzak sıkıyor.
Ha şeye bindi geliyor Vatoz'a. Headshot'ı var. Body shot'ı var. De.
Yanımda adam var.
O çocuk bindi.
Yanımda Vatoz, bana adam geldi. Abi adam geldi.
Gördüm iki kişiler. O başka adam da geldi. Ben uzaktayım.
Evet burada 3-4 kişi var galiba.
Uzakta kalacağım.
Aşağımda atladı biri. Helalsin. Onlar çatıda mı? Sen orada adam var, sana bayılacağım. Ağızlarına Hacı Bekir vereceğim onların.
İki nak var.
Derken sen verdin galiba.
Oyna.
Bir bomba çektim. Bomba attım onlara. İşte bomba var. Bomba var. O da bayıldı. Tamam. Ben sana şey vereyim mi? Ben buradayım.
Help!
Canı az değil bu arada. Haberin olsun. Burada bekliyor.
Marked a location.
Ben kendimi kaldırıyorum.
Molotov at.
Beni bitirecek lan, bitirme. Allah belanı.
Sen niye direkt çatıya rushladın ki?
Arkasında önce ne bileyim. Rushlayasım geldi. Dikkat et aman.
Yok, ses kasmıyor. Yanlış yere attı. Yani iyi ses kasmıyor.
Abi çok karıştı. Yan toki falan da var.
Ya vallahi ne bu böyle ya?
Düştü mü o? Tamam helal.
Tamam tamam.
Siktir.
Bu adam bak canına gene de gelmiyor ha.
Tabii. Biliyor çünkü öleceğini. Groza var.
Birinde de groza var.
Beyefendi, gelmeyin. Konuşacağız, bekleyin.
Gelmeyin mi? Niye? Hanımefendi.
Beyefendi, beyefendi bize.
Hanımefendi neden?
Konuşuyor mu?
Hanımefendi neden? 2 saattir sizi bekliyorum hanımefendi. Artık oynasanız mı hanımefendi?
Ya artık dur, bekle bir dakika.
P90'ın mermisi bitti hanımefendi.
Biter mi? Arkadaşında vardı.
Ha,
Arkadaşından aldım ben.
Baba enerji içiyor bak.
arkadaşım da var mıydı?
Of afiyet olsun.
Oğlum Allah seni kahretmesin ya.
Evet.
Aa bende vardı.
Ha, beyefendi bir saniye.
<laughs>
Gelmeyin sakın ama durun.
Hanımefendi.
Konuşacağız. Benim şu an yayına da sesim gitmiyor.
Evet.
Dur dur. Demin açtım sesim gitmiyor.
Siz yayıncı mısınız?
Evet. Seni duyuyorlar ama beni duymuyorlar.
Hanımefendi.
2 dakika TikTok'a gidip bir şu sesi ayarlamam lazım da beni vurur musunuz? Korkuyorum sizden.
Abi hanım ağlar yesin seni.
Neden?
Ama yani TikTok'a gitmem lazım. Sesi ayarlamam lazım. Ya, beni duymuyorlar.
<laughs> Yok, vurmayacağım seni.
Sadece.
Ben gidiyorum.
Arkandan sıkarsa yalnız. İhanet ederse ya.
Yok, hayır hayır. Ya oynayayım mı oynamayayım mı?
Beni duyuyor musun?
Duyuyorum evet.
Aa, oyna bir dakika. Bir dakika dur. Sesi ayarlayayım, ondan sonra fight atalım.
Abi oynama bence çünkü elinde P90 var, bir de
Tamam mı?
Tamam ayarla.
açısına gitsen ölsün, ölür.
Oğlum kızmış lan. Kız yayıncıymış.
Valla ismi neymiş söyle de bakayım.
Bilmiyorum ki işte. Vurunca vurulunca göreceğiz. Sen bildiriden görebilirsin.
Üstüne bence, üstüne gitme bence.
Tamam ayarladın mı?
P90'ı var. P90'ı var. Üstüne gidersen öldürür.
Hanımefendi hareket ediyorsunuz ama sesiniz yok. Alan dışıyız hanımefendi. Gitsek mi artık?
Abi direkt düz çık, öyle sağ yapmayaydın keşke. Tamam.
Bu mu lan?
Baba nasıl sıkıyor? Kolunu yiyeyim, kolunu nasıl bir vuramadı. Abi arkaya çok açık verme desen. Bilmiyorum bana güvenme çok.
Daha hala bekliyor mu cidden? Ha sol sağdan gidiyor.
Tövbe.
Ay kolumu s**eyim.
Tövbe bismillah.
Bu mu lan?
Aynen STG. Dur bakayım şuna bir bakayım neymiş bu.
Bu olamaz bence.
Dur dur belki STG X
Yayındaymış şu an.
Bakacağım.
Sizden diyor çok korkuyorum diyor beyefendi. Aa.
Yani ne konuştuğumu bile duymuyorsun. Oradan boş muhabbet söylüyorsun.
Aa diyor ki adamla konuşuyorum oradan ne konuştum
Aa.
Ya bunu niye susturmuyorsunuz ki?
bile şey yapmıyorsun diyor. Duyuyor musun?
Duydum duydum aynen.
Benle konuştu, evet, beni öldür dedi.
Oyunu donmuş, oyundan atmış. <laughs> Eyvah koyayım.
<laughs> Eyvah.
<laughs> Abla seni vuran YouTube'a Scadrow muydu?
Öyle mi yazdı biri?
O yok, ben yazacağım şimdi.
Chat'te.
Ben yazacağım. Yalnız fena sinirlenmiş, haberin olsun da.
Bana mı sinirlenmiş?
Yok yok, oyuna sinirlen.
<laughs> Gülme oğlum öyle.
Hayır.
Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Sen nasıl bir teşkilatsın? Öyle bir pusu mu atılır?
Ya vurma vurma.
3 kişi burada.
Watch out!
4. Ben giremedim ki.
Ha, gizli oda burası işte bak.
Bakalım güzel olan neymiş yeni görüyorum.
Gizli oda çok güzel ya. Gizli odada her şey var.
Anahtarı aç. Of.
Ananı
<laughs>
sen şaka yapıyorsun. Şey gibi bakayım.
Baksana.
Cephanelik.
Hayır, FBI'nin evi gibi arasını satayım. Bu ne? Aha.
Ya.
Önümde adam.
Nerede adam? Var mı daha?
Var.
Watch out!
Aa burada burada burada. Buradan koşuyorlar.
Nasıl evmedi ya?
Karşı bina var.
Watch out!
Bunlar neden böyle? Ne yapıyor burada?
Yapma be.
Their vehicle is smoking!
O da gitti.
Devam et. Ya oğlum Fatih, niye salıyorsun arabayı son saniye? Ana tekliği almış. 22 leş bende. 18, 40, 45 leş. Ki bu 30'a gelirdi ya benim leşim. Ya da 27'ye falan gelirdi.
Abi bunlar 3 kişi. Abi ya. Abi ortamı öyle bir girdim ki ya. Abi şurada var. Bu şeyi baydım. Aa bu şeyi baydım. Vallahi bu şeyi baydım.
Bitirme bitirme.
Yok bitireceğim, arkadaş var abi.
Ali Can da gitti arkadaşı. Oynuyorum oraya.
Abi bir saniye.
Yüzüyorum. Oyna.
Durun abi. Ben kilitleniyorum.
Watch out! Watch out!
Of sniper abi sniper. Bir de arkadaşım bitirmeyeceksin, tamam mı? Arkadaşlarım bitirmeyeceksin oğlum. Yaz.
Watch out!
Abi. Kaptanın abi. Sıra kalıyor.
Bu kayada.
Watch out!
Arka var abi, arka var. Abi ben bakamıyorum sana, bir cam dolduracağım. Tam indi yanıma.
Oyun var aranızda. Adam var burada. Tamam.
Abi vallahi çok adam. İki adam atladı abi.
Help! Help!
3 vurdum ya.
Abi gelemiyorum ben.
Emre bir tane kaldı.
Abi ne kadar ya. Abi benim canlanmam gitmiş mi, ben anlamadım. Ne?
Bitti.
Ya.
Yok canlanman gitmedi senin. Tekrardan buraya gelebilirsin. İki tane baygın.
Oynuyor şimdi.
Abi senin de iki var var.
Kimin önünde ya?
Kaldırmış onu.
Benim mi?
Abi sağ üst var bak bir tane, dikkatli oyna. Evet. Sağ üst.
Yakındakini baydım.
Adam. Abi bombaya patlatırsın bana gelirsin, helalsin. Gel abi gel, koş bana koş. Arkandayım. Sen de kit salarsın abi.
Neredesin oğlum?
Alper abi sen gittin büyük ihtimal. Helal abi, arka var. Son arka var bir de önümüz var bir tane.
Çık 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 çık.
Gitti bunlar.
Sol taraf var.
Orada da vardı abi. Abi ortayı açabiliyoruz mu? Abi ben ortayı açmaya gidiyorum. Gelin gelin. Kartları alalım. Abi hızlı buraya gelin de kartları alalım.
Burada adamlar çıkıyorlar.
Dur elini vurma, elini vurma. Alo abi abi. Şşt, geliyor mu? Sen bende eklisin. Eklisin sen bende.
Nerede bu adam?
Abi sen
Adam var burada. Bir dakika.
Watch out!
Ediz ben de eklisin. Sen de. Tamam. Su bombası attım.
Bak. Oğlum bu nasıl atıştır ya?
Abi. Abi.
Watch out!
Gireriz. Aynen.
Altımız var, altımız var, altımız var.
Help!
Abi ya, abi nereden biliyorsun? Ya son bir var altında. Emre abi bana gel. Son bir var da. Emre abi tutar. Az önce vurduklarımız abi bunlar yine. Herkes yukarıda kaldı bir tane.
Diğerleri üstümde. Bana rushlıyorlar. Gelin.
Atış var mı?
Bin abi bin. Emre abi bin. Emre abi.
Yola doğru, yola indiler.
Watch out!
Bu tarafa.
GG. Ha, kule üstte burada.
Watch out!
En üst. Aşağı yüzüyorlar. Birini baydım. İkiyi baydım.
Başka?
Help!
Ah be.
Hayır hayır.
Lan pompalı. Hayır.
Biraz canlanmamız var ya. Abi bir daha var UMP'de o. Abi ben geliyorum da.
Hadi abi. Helal.
Adamsın abi.
Öleceğim öleceğim. Ben de çıkarmadım.
Yapıyor bence.
O kayada adamlar var. Tamam. Sıkıntı yok.
Awesome. Awesome.